Ee, arkadaşlar merhaba. Ee, set üstü ocak manyetonun bir tanesi çakmıyordu. Yani şunların bir tanesi çakmıyordu. Bu daha yeni alınmış cihaz. BİM'den aldık. Sonra bir tanesi çakmamaya başladı. Sökmesini ben videosuz çektim. Ama toplarken size göstereceğim. Şurada düğmeyi çıkarmak için şurada şey var. Tut. Bakın düğme sökmek için şurada tornavidayla az açtığınız zaman o çıkıyor. Sonra sonra bu da çıkıyor. Şu da içeride bunun eski olanlarda yağ falan kaçtığı zaman burası çalışmıyor. Bizimkinde de tam oturmamış montaj esnasında. Onu düzelttik. Şu kapağı çıkıyor şuradan. Bakın şuradan. Kapağı çıktıktan sonra tekrar yerine şu şekilde takıyorsunuz. Şurada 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 tırnağı var. Önce bunu takıyorsunuz. Bakın deniyoruz. Sonra şu sekmanını, plastik sekmanını taktıktan sonra deniyoruz. Bazılarında şu manyetolarda da sorun olabiliyor. Bazılarında kablo kopuk olabiliyor. Şurada bağlantı soketi var. Bazılarında şu kablolar kopuk olabiliyor. Açmanızda fayda var. Şimdi videoyu duraklatıp nasıl toplandığını göstereyim.